Arkadaşlar, Doom geliyor, Doom geliyor. Doom geliyor arkadaşlar. Doom geliyor ulan, Doom geliyor. Doom, Doom, Doom. Allah'ım, ne oluyor? Oy. 10 kill. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bittiniz lan siz. Bittiniz lan buraya. Gelin lan. Neredesiniz lan? Doom geldi lan, Doom, Doom. Öldü. Diğeri nerede? Win geliyor. Diğeri nerede? Win geliyor. Doom'a denk geldim lan. Ve zafer. Von Doom'un. Yok böyle bir şey, denk geldim lan. Denk geldim. Harika bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gayet keşke öncesinde yayınlayabilseydim. Ama karşılaştım arkadaşlar. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.